Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra sizlerle beraberiz. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağız arkadaşlar. Sen nereden çıktın ya? Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber, bir dakika şunun ayarını yapayım ben. Heh, tamam. Bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağız. Ee, ya normalde Valorant çekmek istemezdim arkadaşlar ama hani çekecek video bulamıyorum artık. O yüzden Valorant çekeceğim. Ad derecesi değil, rekabete dayalı girelim. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar her hafta cuma günü saat en geç dörtte YouTube kanalımıza artık videolar geliyor. Ee, kanalı kontrol etmeyi unutmayın ve sizden bir isteğim var arkadaşlar. Bu arada maçımızda bunu var. elli abone olmamıza sadece yirmi iki abone kaldı. Gelin şu elli, otuz sekiz abonemizi elli yapalım ve beraber ailecek büyüyelim arkadaşlar. Ee, lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. elli aboneye çok az kaldı bakın. Eğer elli aboneye ulaşabilirsek çok güzel sürpriz bir video fikri var aklımda arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın o yüzden. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm demek zorunlu artık. Merhaba diyemiyoruz. Lan bol kapatmışım. Heh. Biraz arkadaşlar uykuluyum çünkü az önce uzanıyordum ve bu leveller neydi? Karşı takımı eğer bizim takım smurf olursa alırım. Geldim işte ama geldim. Ya,
Bence güzel kör attı birader.
Bu nasıl bir silahın özelliği ne arkadaşlar? Koyma veriyor. altmış beş reis. Guardian bu arada arkadaşlar bence keskin nişancılar arasında en iyisi. Çünkü diğer keskin nişancılarda yani ne bileyim sürekli mermi değiştirmesi zor. Guardian ya Allah kahretsin ya. Körde alıyorum, gör, görde almıyorum. Körde alıyorum, görde almıyorum. Şaka yapamıyorum ya. <laughs> Psikolojim bozuldu. Ya kes. Şu eli kesiyorum arkadaşlar bu arada da. Hani benim öldükten sonrasını bu eli bir kesmeyeyim. Beleş. Ama akıllı, akıllı. Akıllılık yaptı, oraya çıktı hemen. Gelmez o. Salak değilse gelmez yani. Şaka. Sağında. Galiba sağında. Hissettim. Bir ses duyuyorum sadece.
Mermimizi alırız. Şunu da alalım. Bu arada arkadaşlar bizim sadece Valorant oynamamızın sebebi böyle P U B G Mobile değil. Ee, aynı zamanda ben biliyorsunuz ki hem Raze karakterini almaya çalışıyorum hem de savaş biletini biriktiriyorum. Bu maçtan iyi X P geleceğini de düşünüyorum. Sonuçları Reyna. Reyna yedi alacak mı acaba? Üç. Aa, iyi tamam. Hadi bakalım. No, iyi operatör mü aldın cidden ya? Sen de. Hatta adam içeri girdi mi operatörün ucu adamın ar- arkasına geçer böyle, sırtından geçer. Silahın ucu geçer böyle. Adam sırtından böyle geçer. Solundan geçer. Alırız. Güzel oynadık. Fena değil. Olmuş. Ben B'ye gidiyorum. Bak kapa benim benim B. B, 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 B.
Em ligação à superfície, aproxima-se da plataforma. Os passageiros sensíveis a alterações de pressão barométrica poderão sentir algum desconforto.
Devam. Ay. Koşarak sık, koşarak. Yarabbim bu takımdan hiçbir şey olmuyor.
Ben altmış beş vurup duruyorum ben. Neymiş bu gardiyanın? altmış beş altmış beş altmış beş. Az önce ölmüş oluyoruz. Tamam geldi. Oo, vursa öldü iki tane. Bir tane vursa öldü. Gardiyan alacağım. Vazgeçtim. Normalde Vandal kullanmam Phantom.
Agradecemos a sua visita ao Jardim dos Heróis.
Vandal yerine Phantom istiyorum ama Phantom Vandal'dan daha şey bir silah.
Criado em
Saçma tam Vandal daha böyle daha gardiyana benzer diyeyim yani, öyle açık. Evet. Neyse. Buralarda. Bazıları buraya da geliyor. Dedim arka taraflardan dedim Reis öldü. Vandal zaten. Vandal hiç fena değil. Gene Vandal alalım. Biraz sessiz kaldım ya. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada biliyorum bu videolar biraz kısa kısa ama işte elli abone olursak çok güzel bir video fikri var aklımda. Yalnız o video birazcık yani kışın elli abone. Ya lan operatörle beni nereden gördün?
Böyle oynayan bir takım bulamazsın, böyle kötü oynayan bir takım. Bozgun yemeseydik güzel olurdu. Oha, kaç kişi çevirmiş lan bizden. Yani biz bin dört yüz kırk iki bak. Son bir el daha girerdim. Girer miydim? Girerdim. Ancak arkadaşlar giremiyorum çünkü videoları bu sıralar biliyorsunuz ki kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Ve bu videoyu ben bugün paylaşacağım için hani bu birazcık böyle hani nasıl denir? Hani köprü yıkılmasın diye bayağıdır bir şey koymuyorduk, destek koymuyorduk. Bu bir tane destek koydum yani, anladınız mı? Olay bu. Kışın okullar başladığı gün, e, günün şey okullar başladığı haftadan itibaren arkadaşlar her hafta cuma günü saat en geç dörtte bir video paylaşacağım arkadaşlar. Canlı yayınlar zaten açıklamıştım sizlere. Görüşürüz. Bay bay.